Kalabalık çok kalabalık, işte iş çok iş, işsizlik çok işsizlik falan. Yani hani bunun o belirsizlik etkisinden kaynaklı biz o yaşadığımız problemin kendisini bir ızdırap halinde yaşıyoruz.
Izdırap zihinsel bir üretimdir zaten. Izdırap var olan bir şey değildir. Acı gerçektir. Yokluk gerçektir. Özlem gerçektir. Susuzluk gerçektir. Ama mesela bunların herhangi biri ne olacak, neden oldu, niye bana oluyor, ne zaman geçecek hikayesi ızdırabı yaratan hatalı zihinsel kodlar. Konuşurken ızdırap çekiyor musun Mustafa'cığım?
<laughs> Yok hiç.
Yok ama eve git, seni üç ay eve kilitleyeyim. Yani üçüncü saatten sonra ızdırap çekmeye başlarsın. Ne zaman çıkacağım ben falan.
Sevgili hocam, seni geçen gün bir videonun içerisinde bir e, kelime kullanırken gördüm ve böyle zihnim <laughs>
Hayır ben değildim. Hayır hayır. Açıklayabilirim.
zihnim mıknatıs gibi hani kelimenin kendisi böyle, sen de farkındasın bu arada <laughs> diye çektim yani şeyde. Çünkü bir problem havuzu var, oraya kavram arıyordum. Düzgün bir şekilde kavramsallaştırmayla alakalı ya da kendi zihnimde de tarif edebilmek için bir derdim vardı. Senin o kelimeyi kullanım biçimin o problemi çözüyormuş gibi görünüyor. Azıcık böyle gizemli bir şeyden bahsediyormuşum gibi başladık ama.
Az sonra.
İçinde yaşadığımız dünyadaki en temel değişikliklerden bir tanesinin belirsizlik olduğunu konuşuyoruz. Ağ toplumundayız, insanlarla ilişki içerisindeyiz. Artık dünyada beş altı milyar insan bir arada. Bunlar tamam bir değişim paketi ama en büyük değişikliklerden bir tanesi belirsizlik. Ve belirsizliğin, yani mesela bunun masada, uygulamada, yani bizim pratik hayatımıza dönük tarafıyla beraber bir şeyleri anlatmakta zorlanıyordum belirsizliği. Hani belirsizlik aslında neyi kastediyoruz ya da neye dönüşüyor? Yani gerçekten bizim hayatımızı nasıl etkiliyor hikayesi.
Ya da neden bize temelde bu kadar rahatsızlık veriyor?
Rahatsızlık veriyor ya, yani rahatsızlık ver Aha, rahatsızlığı fiziken tam tespit edememe sorunu.
Belirli olmasa ne olur kardeşim?
Rahatsızlık verdiği aşikar ama mesela bak bu belirsizlikten kaynaklı diye işaretleyebileceğin bir şeyi belirlemek zordu. Bu etkinin nasıl olduğuna dair bir öngörü çıkarttım. Seninle beraber de check etmek istiyorum. Şimdi içinde yaşadığımız yerde herhangi bir konuyla alakalı bir acıyla ya da bir zorlanmayla ya da bir sürtünmeyle, yani negatif bir sürtünmeyle karşılaştığımız acının kendisini ölçeğiyle tanımlayamayıp üzerine bir belirsizlik eklersek ızdırap oluşuyor. Bizim belirsizlikle ilişkimizde, şu anda içinde yaşadığımız yerde yaşadığımız ızdırabın kendisi açımızın yankısını, ışığını, bilmem nesini çok büyüterek tuhaf bir hale getiriyor. Belki de acı bir birimlik, acı üç birimlik katlanılacak ve işte bir ölçeklenecek, hayatımızda yaşanacak. Bu arada zaten bundan ayrı bir dünya yok yani, hayat böyle. Fakat biz ilk defa şimdiye kadar olmadığı ölçekte içinde yaşadığımız o acıyı, o neyse karşılaştığımız problemin kendisi, o acıyı Bir belirsizlik çarpanıyla, büyük bir ızdırapla yaşıyoruz. Her şey, yani gerçek olan konuları konuşamaz hale geliyoruz. Yani hani bir şey yaşarken. Kalabalık çok kalabalık, işte iş çok iş, işsizlik çok işsizlik falan. Yani hani bunun o belirsizlik etkisinden kaynaklı biz o yaşadığımız problemin kendisini bir ızdırap halinde yaşıyoruz. O yüzden ızdırabın galiba ızdırap kelimesinin yeniden tarif edilmesine ve hani bu dönem için tekrar kullanıma düzgün bir şekilde sokulmasına <clears throat> ihtiyaç varmış gibi görünüyor. O yüzden benim kafam yani o, o, o sohbetin içerisinde.
Evet, evet. Onu nerede dediğimi hatırladım.
<laughs> Şeyde.
Ya e, yaralanmış bir köpek, kedi.
Ne diyorsun bu konuya?
O gün onu anlatıyordum. E, izliyorsun mesela, hay, ya bacağını kesmişler bir tane, bacağı kopmuş yani hayvanın. Hatta tripod diyorlardı ismine. Daha sonra tripod oldu onun adı. Acı çekiyor belli ki. Bacağını bir yere dokunmak istemiyor. Hoplaya zıplaya yürüyor. Zor yürüyor. Fakat hayvanın yüzüne, genel tavırlarına, yiyişine, içişine bakıyorsun. Mesela bizdeki bir yerimiz yaralandığında, canımız bir şeye sıkıldığında, terk edildiğimizde falan yaşadığımız şeye benzer bir şey yaşamıyormuş gibi gözüküyor. Muhtemelen Descartes hayvanların ruhu yok, hayvanlar otomattır diye garip bir yargı ortaya koyarken sanıyorum buradan hareket etmiş olabilir diye de düşünmeden edemedim. Hayvan kesinlikle acı çekiyor. Onda da ağrı sinirleri var, onda da ağrı merkezleri var, aynı nörotransmitterler var. Sistem aynı çalışıyor. Bunu biliyoruz ama
Bu arada hissediyor, yani duygusal anlamda hissediyor da.
hissediyor, hissediyor. Tabii tabii yüzde yüz hissediyor. Hatta biz onu beyin dalgalarında görebiliyoruz. Şeyi, atları falan anestezi ederken biz farelerde de kullanıyorduk. Beyin dalgalarını izlersen ne zaman anestezinin azaldığını acı çekme paterninden anlıyorsun. Acı çekiyor hayvan yani. Dolayısıyla o zaman fazla anestezik veriyorsun. Hayvandaki acı bizdeki acıyla skaler olarak, mantık olarak, mekanizma olarak aynı olmasına rağmen hayvan neden bizim gibi işkence çekiyormuş tarzı bir takım davranışlar sergilemiyor diye baktığında hayvanda olmayan bizde olan ya da işte aramızda fark olan ne var diye bakıyorsun. Bizde bilişsel bölüm var. Bizde algılama bölümü var. Bizde geleceği tahmin etme bölümü var. Bizde neden sonuç zinciri kurmaya çalışan bir kısım var. Arkadaşta o yok. Mesela bir köpeği düşünebiliyor musun? Bacağını araba ezmiş. Önümüzdeki beş sene boyunca o arabaya ve sürücüye kin duysun mesela. Allah kahretsin seni, beni geldin bacağımı ezdin. Hayvanda böyle bir şey yok. Hayvan sadece o yaranın iyileşmesi için gerekli biyolojik donanımı taşıyor ve ona göre davranıyor. Bizde olan kısmı işte bu ızdırap. Izdırap Arapça darabeden geliyor. Darbe, yani darbe almak ama içsel darbe anlamında kullanılıyor. İnsanın ruhen, duygusal olarak darbe alması anlamında. Yani bu duygusal darbe anlamını kullanacak olursan köpek yaralandığı zaman onda içsel darbe yok, dışsal darbe var. Ama bize dışarıdan bir şey olduğunda, hatta dışarıdan bir şey olmadığı zaman bile biz içeriden rahatlıkla darbe alabiliyoruz. İçerisi çarpışan otolar gibi. Her türlü durum bizi müteessir ediyor. Şimdi biraz önce söylediğin o şu anda bulunduğumuz halde canımız da yansa, bir eksiğimiz de olsa, birini özlesek de, gelecekten endişe edip geçmişten pişmanlık duysak da hemen hemen şöyle bir şey oluyor. Şimdi şu anda burada olan şey belli. Mesela fiziksel acı çekiyorsan artı bir şey var. Ama o da yoksa hiçbir şey yok. Yani şu anda aslında gerektiren hiçbir şey yok. Ama zihinsel olarak geçmişe ya da geleceğe gidip bu neden oldu, niye böyle oldu ya da gelecekte ne olacak, bu ne zaman bitecek, bu hasret, bu acı vesaire gibi.
Bunları düşünmekten kaynaklı içsel bir sıkıntı ve stres yaratıcı bir uyaran silsilesi var içeride. İşte bunun yarattığı şeye ızdırap demek daha makul gözüküyor ve bizim fiziksel acılarımızı bile aslında birçok hayvandan farklı olarak dayanılmaz hale getirebilen şey bu ızdırap bileşeni. Filmlerde bayılıyoruz işte. En son birkaç gün önce Terminator biri tekrar YouTube'dan izledim. Ben dön, döndür döndür izlerim. Orada Sarah Connor'ın Kyle'ın elini ısırdığı bir sahne var arabada. Adamın elini yakalıyor kaçmak için. Adam onu yakalıyor daha doğrusu. Sonra oturuyor hard diye böyle elini ısırıyor uzun uzun. Kyle böyle kendini sıkıyor. Diyor ki bak Terminator acı hissetmiyor ama ben acı hissediyorum. Şimdi o sahne tabii ki Kyle'ı çok karizmatik yapıyor. Neden? Eli ısırıldığı halde elini oradan çekmiyor. Ne yapıyorsun lan falan demiyor. Mesela böyle acıya dayanıklı insanlara gıptayla bakarız ki mümkündür. Bu insanlar böyle eğitilebiliyor. Acıya nasıl dayanabiliyorlar bu insanlar? Eğitimlerine bakarsan acının o anına odaklanıyor. Yani acıyacak, etim kopacak, biraz sonra başıma daha kötü bir şey gelecek. Hayır, bekliyor. Acının e, o andaki seyrini izliyor ve anda kalabildiği için ilerisiyle ya da geçmişle ya da bunun nedenselliğiyle alakalı bir içsel ekstra acı çekmiyor. Bu içsel ekstra acı olmadığında, ki o gün de bahsetmiştim o videoda, ben motosiklet kazasında da aynı şeyi denemiştim. Kendi fiziksel acılarımın tam o anda acı çekerken ne demek istediğine odaklandığında, acının kendisine odaklandığında, işte bu ızdırap bileşeni geçici olarak kalktığı için acı algısının fiziksel olarak hafiflediğini ayan beyan fark edebiliyorsun. Yani bunu canı yaman, canı yanan şu anda herkes yapabilir aslında ya da herhangi bir şeyin sıkıntısını çeken. Dolayısıyla ızdırap bileşeni gelişmiş bir zihnin egzoz gazı, yan ürünü. Biz bunu her türlü acıya, eksikliğe, yokluğa, özleme ya da pişmanlığa e, ilave ediyoruz. Bu varsayılan olarak yapılan bir şey. Bir yerde aslında evrimsel olarak koruyucu bir tarafı var. Yani ben bugün bu acıyı ıstırap ilave ettiğimde onunla ilgilenmek, onu iyileştirme yönünde önlemler almak konusunda daha motive oluyorum.
Ya da daha sonrasında tecrübe biriktirmek, işte bir, bir daha tekrarlanmamasını sağlamak gibi.
Tabii.
Ama anladığım kadarıyla
Ama özellikle senin söylediğin mesela ortada fol yok, yumurta yokken, işsizlik ama çok işsizlik, işte dünya kötüye gidiyor ama çok kötüye gidiyor falan. Böyle abartmalar da aslında dediğin gibi ızdırabın bir parçası. Dünyanın haline bakıyorsun, var olan bir durum var. Yani ne kadarını gördüğünü bile bilmiyorsun. Var olan durumun ne kadarından haberdar olduğunu. Ama gördüğün donelerle bir sonuç çıkarman gerektiğinde, hele de etraftakiler endişeli ve kaygılıysa, bu sana da olandan daha kaygılı, olandan daha ıstıraplı bir zihinsel durum ortaya çıkarmış, zihinsel resim ortaya çıkarmanı sağlıyor. Maalesef dünyayı da öyle görmene sebep oluyor. Algındaki seçiciliği değiştiriyor. Daha kötü olanı daha çok görmeye başlıyorsun. Ve oturduğun yerde hayatını cehenneme çeviriyorsun mesela. Bu çok mantıklı değil.
acının kendisi, bunu acı diye sembolize ettiğimiz şey illa fiziken etimizden bir şeyin parçalanması değil.
Değil.
Acının kendisi sosyal acılarımız da olabilir. Yani istediğimizi yapamamak da olabilir, saygı.
Ki aslında seninle konu ettiğimiz daha çok onlar.
Bu acı, acı, bunu şimdi sembolik olarak acı tarifiyle yapalım. Bu acının kendisinin üzerine biz kaçınılmaz bir ıstırap kalıbı ekliyoruz.
Ve yani bu farkında olmadan kentli insanın doğası gereği geliştirdiği şeylerden bir tanesi.
Muhtemelen antik insan da yapıyordu. Ama o kadar çok canı yanıyordu ki, o kadar çok <laughs> yokluk içindeydi ki bu kadar düşünmesine gerek yok.
Ama bu bunun şöyle olduğunu düşünüyorum. Çok bilgi ve entelektüel soyutlama, daha geniş zamanı görme, daha çok insanla ilişkiye girme gibi değerlerin bunu çok geliştirdiğini düşünüyorum.
Tabii canım. Tıp fakültesi üçüncü sınıf öğrencileri derste gördükleri bütün hastalıkları kendilerinde rahatlıkla bulurlar. Mesela orada bir hastalık semptomlarını öğrenir.
Psikologlar da aynı şeyi söyler.
Lan der kesin bende var, babamda var, hem de genetik geçişli, bittim ben falan diye. Bir sonraki komite başka hastalık yok, o değilmiş, buymuş benimki falan filan diye. <laughs> Bilmenin getirdiği, yani çözünürlüğün getirdiği bir aşırı ekstrapolasyon ya da yansıtma diyebileceğimiz bir durum var. Az bilen insanda ızdırap düşük olur. Mesela bazen diyorlar, hakikaten insanların acı çekme biçimleri aynı değil. Yani çok fazla şey, işte cehalet mutluluktur diye bir laf var ya. Az bildiğin zaman yokluğu da işte acıyı da daha az hissediyorsun aslında. Çünkü
Çünkü acıyı sadece o ana indirgiyorsun. Sen ne kadar yaşıyorsan öyle indirgiyorsun. Ben bunu pan- paniğe giren, ameliyat sonrası çıkışlarında vesaire falan falan acısından kaynaklı paniğe giren. Hani bunun üzerine sohbet ettiğimizde şeyi söylüyor ya insanlar. Bitmeyeceğini düşündüm. Hani konu aslında ızdırapla ilgili, acının ölçeğiyle ilgili değil. Bu bitmeyecek, bu durmayacak, bu hep böyle kalacak diye düşündüm. Öyle paniğe giriyorsun. Her, hepimiz için paniğe neden olur. Ama sorun sadece acının kendisini ölçeklendirdiğinde o acı, tabii ki acı, acı bu arada ama dünya bu acıdan ari bir yer değil, kurtarılmış bir yer değil. O acının kendisi yönetilebiliyor. O acı zaten fiziken işlevli ya, bir uyaran verme işlevi var. Sana bir, bir bilgide bilgi veriyor. Ama bunun üzerine ızdırap gelince o bilgiden çıkıyor. O sosyal hayatın örüntüsünün içerisinde başka bir kişilik biçimine dönüştürtüyor seni.
şey aklıma geldi ya, şehirli bir oğlumuz salata yaparken bıçakla elini kesse, bir de köyde, belde, orada burada yaşayan, yani doğanın içinde yaşayan biri gene salata yaparken elini kesse. Herkes zihninde bunların o acıya nasıl tepki verdiğini simüle etse. Farklı olacak yani ikisinin acıya verdiği. Bu arada ilk baştaki keskin acıya verilen tepki hemen hemen aynıdır. Çünkü keskin acı hızlı bir uyarı sistemidir ve bütün canlılarda aynıdır. Yani canı acıttım, herkes elini oradan çeker, af yapar, ıh yapar. Ama sonra mesela o zonklama var ya, yavaş ağrı dediğimiz bölüm. Vın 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 devamlı böyle gelir. Kimisini canından bezdirir, kimisi kalkar kendini başka bir işe verir onu unutmak için. Çünkü bilir yani o zonklama şunu demek istemektedir ona. Zaten yavaş ağrının fizyolojisi de budur. Hızlı ağrıyla çektiğin o şeyi biraz uzun süreli dikkatli koru. Yani çünkü orada bir travma var, başka bir şeye bulaştırma. Onu hatırlatmak için sana orası sızlar. Ama sen o hatırlatıcıyı tek enformasyon kaynağı yapıp Allah kahretsin elimi niye kestim, zaten hep böyle oluyor işte bilmem ne dikkat, ya kangren olursa ya parmağım düşerse falan filan. Ya böyle abarttığın zaman mesela o artık senin için bitmez bir ızdıraba dönüşebiliyor. Fiziksel acıyı herkes kolay anlıyor diye örnek veriyorum. Ama bunu günlük hayattaki gayet sıradan belirsizliklere, gayet sıradan endişelere aktardığın zaman Ana baba endişesi, özellikle anne anksiyetesinin cehennemin önemli bir özeti olduğunu anlayabilirsin. Yani bir anne anksiyetesi, yani gerçekten proper böyle yerli yerinde bir anne anksiyetesine ben yani on dakika maruz kalsam ölürüm herhalde. Yani öyle ağır bir anksiyete var ki bu aralar. Allah'tan bütün annelerde yok bu arada. Bazı anneler bana geliyorlar mesela. Kendisi hem çocuğun tanrısı hem de hiçbir şey yapamıyor. Düşün. Bütün geleceğinden sorumlu ama bir şey de yapamıyor. Ve her bir e, kitapta okuduğu, YouTube'da duyduğu, aklına düşen, çocuğun yaptığı her bir hmm, sıra dışı hareket, eyvah çocuğum cehenneme gidiyor, ben bu konuda hiçbir şey yapamıyorum algısı oluşturuyor ya. Oturduğu yerde kendi kendine cehennem ateşlerini yakıp orada kendi barbekü yapıyor vallahi. Evet, bu bizim zihnimizin yapabildiği bir şey. Ben o gün orada bu ızdırap kelimesini konuşurken aslında nasıl yönetilebileceğine vurgu yapmak istiyordum da o gün vaktim kalmadı. Yani aslında bunu yönetmeyi öğrenmemiz gerekiyor. O da var olan duruma, yani mindfulness dediğimiz işte bilinçli farkındalık haline dönme konusunda ne kadar alıştırman varsa o gereksiz senaryolardan o kadar hızlı kurtuluyorsun.
Ya bir şey söyleyeceğim sana bu, bu konuyla alakalı. Bu ağırlıklı olarak senden öğrendiğim bir şeydir ve ciddiye de aldığım bir konu. Şimdi kelimelerin anlamları, terminolojik ve etimolojik anlamlarının haricinde bir de prestij anlamı var. O yüzden mesela biz herhangi bir şeyi Türkiye'de İngilizce olarak ürünleştirirsek daha havalı görünür. Ne dediğin, bak iç anlamından hiç bahsetmiyorum. Herhangi bir şeye işte ne bileyim e, fine star falan dersen daha anlamlı, iyi yıldız dersen anlamlı değil. Tamam mı? Patriot diye dersen füze, çok önemli bir füze, vatansever dersen değil.
O ne lan?
O ne, ne? Halbuki iç anlamı hep şeyde.
Kani oldu ama bence uçağı.
<laughs> Ha, Kaan iyi oldu.
Kaan.
Kaan iyi oldu. Kızıl Elma'yı da seviyorum bu arada, tanım açısından <laughs> bir şeydi.
Evet, evet.
Şimdi bu bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Bu duymalar, anlamalar eşiği açısından bir dejenerasyon da doğuruyor.
Bu bir şey, özgüven ve özenti meselesi yani.
Evet, şu mindfulness, bilinçli farkındalık diye Türkçeleşti ama bilinçli farkındalık da fazla akademik kokuyor.
Evet.
Bizde bir başka kelimeyle daha tarif edilmesi, çözümüm yok bu arada.
Rikkat, rikkat, rikkat. Ee, dikkat var ya, dikkat.
Buna bu kadar hızlı cevap vereceğini <laughs> düşünmemiştim Sinan Canan.
Çünkü düşündüm. Yani bizim eskiden bir dikkat ve rikkat diye bir şey kullanılırdı. Mesela dikkat bizim işte bir farkındalık dediğimiz şey aslında. Sinan diyorlar, efendim diyorsun, dikkatini çekiyor. Ama rikkat, acaba bu nedir baba? Buraya odaklıyorsun ya sen, herhangi bir mücbir sebep olmadığı halde dikkatini oraya döndürmene rikkat deniyor. Özenli dikkat diye çevirebiliriz. Aslında yani moda, tekrar moda değil.
Bu daha evvelden kullanılan bir kavram mı yoksa şu an
Mindfulness anlamında değil ama rikkat çok kullanılan bir şey. Dikkat ve rikkat diye bizim edebiyatımızda çok güzel. Rikkat sahibi bir insan derler mesela. Dikkat sahibi demezler. Ne demek?
e, şu anda kavramların dönüştüğü bir dönemdeyiz.
Duymuşsundur sen.
Hadi dönüştürelim. Yani hani biz de bundan sonrasında açık beyinde böyle kullanalım. Bunu şundan kaynaklı söylüyorum.
E, mindfulness hikayesi, yani şu bilinçli farkındalık, olduğun anın farkında olma mevzusunun önemi çok büyük görünüyor. Çok büyük. Ama bunu mindfulness deyince yogacılar bilmem böyle bir yere doğru kayıyor.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani hani ki, <laughs> tamam, hayır onda tukaka etmiyorum da yani marjinalize oluyor ve küçük bir grup içinmiş gibi oluyor.
Ya yoga da iyi bir şey de şeyi kastediyorsun. Suistimal.
Ha yani <laughs> bir şeyde. Halbuki
İçini boşaltma abi zaten bizim en önemli problemlerimizden bir tanesi. Ama biz mesela burada açık beyin olarak, ben özelde Sinan Canan olarak ne yapmaya çalışıyorum? Kavramlara iade itibar. Kim ne derse ne yaparsa yapsın sen özünü al, özütünü kullan. Yani mesele o. Mesela ister adına mindfulness'ta ister başka bir şeyde anda kalmayı öğrenmek zorundasın. Çünkü gerçek hayat andadır. Yani bazı sarsılmaz gerçekler var. Buna sen ne isim verirsen ver. Şimdiki an, şu nefes dışında yaşadığın bir hayat yok. Geçmiş, geçti, gelecek gelmedi. Dolayısıyla şu anda, yani şu anda ne yapıyorsan dikkatle ve rikkatle bir sonraki anı o oluşturacağı için gelecekten endişe ediyorsan da kırk içine otur, şu ana dikkat et. Oradan endişe etmek, yani korkunun ecele faydası yok derler. Fayda vermeyen bir şey olduğunu biliyoruz. E dolayısıyla bu bilgi sonra meşrebe göre isimlendirilebilir. Ne yaparsan yap. Ha, sonra şunu soracaksın. Peki ben bu anda duramıyorum. Sürekli kafam dağılıyor. Ben bunun için ne yapacağım? İster mindfulness'a git, ister zikire git, ister rikkat egzersizine git. Böyle bir şey yok ama yaparız yakında.
ya geçen e, Bülent Köksal, bizim Bülent e, tekrar hani bu konuyla alakalı bir dikkatimi çekti konu, konunun kendisine. E, bilinçli farkındalığın şöyle pratikte de karşılığı var. Susuyorsun, bunun okumasını düzgün yapamadığın için yemek yiyorsun.
Evet.
Aslında susuyorsun.
Aynen öyle. Tabii tabii bedensel hisleri okuyamam.
E, şey, ya da daha da ağırlıklısı bağımlılarda oluyor. Susuyorsun, onun yerine sigara içiyorsun.
Tabii.
Yani hissedişin susama ama bunu bir düzgün bir farkındalıkla, rikkatle tanımlamadığın için onun yerine başka bir şey konumluyorsun bir şeyde. Ya da mesela o işte aynı zamanda e, öğretmenlik de yaptığı için çocukların büyüme sürecinde görüyor. Şeyi söylüyor yani hani çocuğun ayakkabısı ayağına dar geliyor. Onu fark edemediği için başka bir psikolojik sorunları mı var bilmem ne var, var falan diye uğraşıyorsun diyor.
Ona buna dalıyor mesela.
Ona buna alıyor. Halbuki çocuğun yani rahatsız edici başka bir problem yaşıyor ama bunu tanımlayacak, bu, bu yani buna dikkat edecek, bunu fark edecek. Bu
Fıkra var ya, burama değiyor acıyor, burama değiyor acıyor, burama değiyor acıyor, doktor bakıyor parmağın kırık. <laughs>
<laughs> Güzel. Evet yani bir şeydi.
Aynı bunun gibi.
O yüzden hani bilinçli farkındalık ya da rikkat diye hadi şimdi tanımladık, üzerinde kullanıyor olalım. E, bu, bu, bu hikaye zannedildiği gibi entelektüel durmalar ve işte normal hayatımızın dışında bir şeyi bize yapmayı zorlayan bir durum değil. Çok normal hayatımızla ilgili bir durum. Hani mesela ne zaman doyduğunu, evet, ne zaman doyduğunu anlayabilme hali.
Temel yaşam becerisi.
Lan Türkiye'nin yüzde sekseni bu sorunu çekiyoruz işte. Ne zaman doyduğumuzu anlayamıyoruz. Niye? Çünkü doyma alışkanlıklarımız hala on yedi yaş civarından geliyor.
Tabii. Ve özellikle bu tabii susamayla açlık arasındaki ilişki o kadar e, büyük bir sağlık sorunu ki gerçekten.
Geçen Seda'yla birbirimize takılıyorduk yani.
Yani ben onu çok geç keşfettim mesela.
<laughs>
Bende de vardı aynısı.
Yani hakikaten su içtim geçiyor. Su iç geçer.
Ama şimdi o, bu sorunu yaşayana abi senin mindfulness'ın eksik dediğinde cız, aya gitti adam yani hani bu şeyle alakalı. O yüzden ona tanımlamayı daha kolaylaştıracak, daha kültürel hayatımızın parçası yapmak.
Benim şu anda bana gelen eleştirilerden, daha doğrusu ben benim bir türlü cevaplamadığım isteklerle alakalı bana da bir aydınlanma yarattı şu anda. Mesela insanlar diyor ki hocam bir şey söyle yapalım. Bir, bir yol göster bize, bir şey ver.
Ama sen bunu yapmakla ünlü bir adamsın bu arada.
Ha, ama yani ben şöyle, ben şu ekole gidin, şunu yapın diyemiyorum mesela. Çünkü benim derdim meselenin özünü kavramayı sağlamak ve sonra da herkesin kendi metodunu bulması için bir cesaretlendirmek. Yani git bak abi hangisi senin için çalışıyorsa. O yüzden e, insanlara işte mindfulness, işte bilmem ne, hatta Kabat-Zinn'e gidin ya da bana gelin bilmem ne mindfulness'ı çok önemlidir falan diye vermenin hani yöntemi amaçtan çok kutsamakla alakalı bir şey olduğunu zannediyorum. Bu yanlış bir şey yani. Esas olan şey, abi önce mantıken bir anla sen bunu, bir kalben tatmin ol. Yani rikkat lazım. Yani incelikli yaşamak lazım. Böyle bodoslama olmuyor. İkebana bahçesine grayderle girermiş gibi olmuyor bu hayat. Yani daha sakin, daha tatlı iş. Sindire sindire, dura dura. Mesela bunu anladıktan sonra bir kere ilk olacak şeylerden bir tanesi ben şimdi ne yapabilirim sorusu. Ben şimdi ne yapabilirim sorusuyla ızdırap konusu aynı yerde olamıyor. Yani ben şimdi ne yaparım sorusu ızdırabı kovuyor. Şimdi yapacak bir şey yoksa yerine ızdırap geliyor. Yani böyle bir garip durum var. Izdıraptan kurtulmak istiyorsan elinden gelen işe bak. Yani şimdi burada ne yapabiliyorsun? Ama biz ızdırap çekip şikayet ederek, daha doğrusu ızdırap üretip şikayet ederek böyle pışpışlanma arıyoruz. Bana gel diyoruz.
Mesela ızdırap kelimesine en doğru ikinci kelime oldu. Izdırap üretiyoruz.
Bu bizim ürettiğimiz bir şey.
Birçok insan
Ha bu arada bunu söylemedik. Izdırap zihinsel bir üretimdir zaten. Izdırap var olan bir şey değildir. Izdırap senin duruma yakıştırdığın yorumla ilgili bir şeydir zaten.
acı vardır.
Esas mesajı vermemişiz bu arada. Hakikaten ızdırap diye bir şeyin fiziksel gerçekliği yok. Sen atıyor. Acı gerçektir. Yokluk gerçektir. Özlem gerçektir. Susuzluk gerçektir. İmaj <laughs> her şeydir, susuzluk var. Yani <laughs> oraya doğru gitti aklıma, zehirlendik yemin ediyorum. Ama mesela bunların herhangi biri ne olacak, neden oldu, niye bana oluyor, ne zaman geçecek hikayesi ızdırabı yaratan hatalı zihinsel kodlar. Bunlar değişmeden ızdırap gitmez. Ve ızdırapsız ya ızdıraplı bir hayatta da çok işlevsel, anlık performans göstermesi çok zor. O yüzden kovala şeyi, yani ızdırabı nasıl kovalayacağım? E şimdi ne yapacağına bak abi. Şu anda ne yapabiliriz? Ben mesela şu anda konuşurken ızdırap çekiyor musun Mustafa'cığım?
<laughs> Yok hiç.
Yok ama eve git, seni üç ay eve kilitleyeyim. Yani üçüncü saatten sonra ızdırap çekmeye başlarsın. Ne zaman çıkacağım ben falan. Mesela pandemide abi hep evimize gidelim, yatalım, yuvarlanalım istemiyor muyduk biz iki bin on dokuza kadar? Pandemide eve kapattılar bizi. Ne zaman çıkacağım ben, ne zaman çıkacağım? Izdıraba dönüştü iş. Çünkü yani isteğimiz dışında bir şey oldu ve belki hep istediğimiz bir şey oldu ama bizi ittirdiler.
Daha doğrusu ucuna belirsizlik eklendi. Mesela şunu diyebilseydik sıkıntı yok.
on iki hafta sonu evdeyiz. İşte bu toplam iki yıl sürecek. Buna göre hazırlığınızı yapın. Mesela bu ızdıraba dönüşme oranını azaltıyor. Ama orası belirsiz ya. Belki de sonsuza kadar evde kalacağız. Bundan sonra böyle yaşayacağız. Bilmem neyi böyle yapacağız. Kaygısı, o küçük kaygısı birdenbire çektiğin küçük acıyı, yani ya da işte çektiğin göreceli farklılaşmayı, o tam bir acı da değil bir şeyin kendisi de birden dev bir sorun kalıbına dönüşüyor.
Bu ikinci kapanmadan sonra açılınca bir ara Murat'la görüşmüştük, Murat Menteş'le. Abi dedi ben bir şey anlamadım dedi ya. Bak biz o kadar bilim kurgu okuduk, bir şey okuduk. Dedi virüs enfeksiyonu geldi dediler dedi, evlere kapandık. Abi dedi ne millet zombi oldu, ne dedi önümüzde birileri öldü, ceset çürüdü. Yani dedi bu ne biçim bir şey dedi, ben anlamadım, eve oturduk ve kimseye bir şey olmadı neredeyse dedi. Hani tam birileri hastanede entübe oluyor falan ama sokaklarda gördüğümüzde neler bekliyormuş zihnen, düşünsene yani. <laughs> İnsanlar sokaklara ağzından kanlar dökülerek geçecekler falan. İşte bu bizim zihinsel senaryolarımız yani. Bunlar bize ızdırap veriyor, başka bir şey değil. E, bu arada sinema endüstrisi bundan iyi para kazanıyor. Korku filmlerinin tamamı ızdıraptan beslenir. Filmi seyrediyorsun, kapatıyorsun akşam ya bize gelirse. <laughs> Ya gelirse şeytan çıkacak şimdi çocuğun içinden falan diye.
Evet, evet.
O yüzden abi gerek yok. Böyle şeylere gerek yok üç günlük dünyada.
O zaman videonun adını şöyle koyalım. Ee, ızdırabını seveyim. <laughs>
<laughs> Tövbeler olsun ya. Böyle video mu biter arkadaş? Evet.
<laughs>